Bir zamanlar derin denizlerin en güzel köşesinde Mavi isimli bir deniz kızı yaşardı. Mavi mavi saçları ve parlayan gözleriyle denizin altındaki herkesin sevgisini kazanmıştı. Ancak bir gün deniz ülkesinin en değerli hazineleri olan deniz mücevherleri gizemli bir şekilde kayboldu. Deniz kraliçesi Mavi'yi bu mücevherleri bulması için görevlendirdi. Mavi cesaret ve merakla dolmuştu. Arkadaşları, renkli balıklar ve neşeli yunuslar Mavi'ye bu yolculukta eşlik etti. İlk durakları devasa mercan kayalıklarıydı. Burada bilge bir yengeç onlara mücevherlerin denizlerin ötesindeki gümüş mağarada saklandığını söyledi. Uzun bir yüzmeden sonra Mavi ve arkadaşları mağaraya ulaştı. Ancak mağaranın girişini bir deniz yılanı koruyordu. Mavi cesurca deniz yılanına yaklaştı ve onunla konuşmaya başladı. Deniz yılanı Mavi'nin nazik yüreğini görünce ona izin verdi. Mağaraya girdiklerinde mücevherlerin ışığı her yeri aydınlatıyordu. Mavi mücevherleri deniz kraliçesine götürdü. Kraliçe Mavi'yi ve arkadaşlarını cömertçe ödüllendirdi. O günden sonra Mavi'nin cesareti ve dostluğu herkes tarafından anlatılan bir hikaye oldu. Mavi, denizaltının gerçek bir kahramanıydı.